Selamlar. Lemon Akademi canlı yayınlarında bugün tekrar birlikteyiz. Bugünkü misafirimiz Ali ve bugünkü konumuz İngiltere olacak. Ali ile birlikte ekonominin ve finansın kalbi Londra'dan bahsedeceğiz. Ali orada yaşamadan önce Londra'da bir dil eğitimi programına da katılmıştı. Bize bununla ilgili deneyimlerini ve İngiltere hakkındaki tecrübelerini aktaracak. Şimdi Ali yayınımıza katıldıysa onu da dahil edeceğim. Evet. Ali de yayınımıza katıldı.
Merhabalar.
Selamlar Ali, nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyiyim, çok iyiyim. Sen nasılsın? Her şey yolunda mı?
Teşekkürler. Sağ olun, ben de iyi. Evet.
<laughs>
Sesimi alabiliyorsun değil mi? Bir sıkıntımız yok.
Aynen, gayet net duyuyorum.
Tamamdır. Öncelikle Lemon Akademi ailesini kabul ettiğin için teşekkür ederiz. Bugün seninle biraz İngiltere'den bahsetmek istiyorum. İngiltere'nin hayatına kattıklarını merak ediyoruz. Ama ondan önce Ali Yıldız kimdir? Bize biraz kendinden bahseder misin?
Tabii bahsedeyim. 96 Sinop doğumluyum. İstanbul'da yaşıyordum Londra'da yaşamadan önce. Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi'nde sivil havacılık kabin hizmetleri okudum. Daha sonrasında İstanbul Üniversitesi'nde eğitimime devam ederken farklı bir bölümde dilimi geliştirmek için yurt dışına çıkmaya karar verdim. Daha sonrasında üniversitem bitmeden önce yurt dışına çıktım. İngiltere'ye dil okuluyla geldim. Yerleştim. Yaklaşık 2,5 yıldır da İngiltere'de yaşıyorum, Londra'da.
Çok güzel. Birçok öğrencimiz de dil eğitimi için İngiltere deyince aklına Londra'yı getiriyor. Dolayısıyla biz de açıkçası Londra'yı merak ediyoruz.
Evet.
Sen de bunu deneyimledin. Bize biraz Londra'dan bahseder misin? Hayatına neler kattı? Orada öğrenci olmak nasıldı?
Tabii ki bahsedeyim. Ben ilk etapta bir aylık olarak karar vermiştim dil eğitimine. Daha sonrasında çalıştığım firma vardı. Oraya dönüş yapacaktım. Ama istifa ettim. Londra'yı çok sevdim. İngiltere'yi çok sevdim. Sonra dil eğitimimi 6 aya uzattım. 6 ay dil eğitimi aldım. İnsanlarla İngilizce konuşmak ve İngilizcemin geliştiğini gördüğümde de İngiltere'de kalmaya karar verdim. 6 ay çok çabuk geçti. O kadar hızlı geçti ki anlamadım ne zaman geçtiğini. Daha sonrasında dedim ki 6 ay bana yetmez, biraz daha kalayım ben. Daha sonrasında İngiltere'de kalmaya karar verdim. Kendim bir temizlik şirketim var. Şu anda çalışıyorum, onlarla uğraşıyorum o şekilde.
Güzel bir yeni başlangıç olmuş senin için de.
Evet,
Ben de yurt dışında İngilizce eğitim almayı düşünenler için aslında İngiltere, Amerika, Avustralya, Kanada, İrlanda, Dubai ve Malta'yı da önerebilirim. Ama tabii bu ülkelerin arasında bu ülkelerin artılarını ve eksilerini düşündüğümüzde benim için de açıkçası İngiltere çok daha ağır basıyor. Özellikle İngiltere, Kanada, Avustralya ve Amerika'ya göre çok daha yakın bir ülke. Böyle olunca da uçak biletleri arasındaki farklar bile İngiltere'deki dil okulunun yarı fiyatını karşılayabiliyor neredeyse. Ayrıca tabii sen de bunu deneyimledin biliyorsun. İngiltere'deki konaklama imkanları da çok uygun ve çok kolay.
evet, evet,
Konaklamayla ilgili senden bilgi almadan önce İngiltere'de biliyorsun ki çalışmak izni yok dil okuluna giden öğrencilerimizin.
evet.
Peki bununla ilgili de biz çok fazla soru alıyoruz. İngiltere'ye dil eğitimi için gidip de çalışmak mümkün mü?
Yani aslında legal olarak mümkün değil. Ama Türk firmalarında, yani nasıl söyleyeyim, Türk restoranlarında, işte buradaki off license'larda veya benim burada kuaför olarak çalışan arkadaşlarım var. Buraya gelmeden önce muhasebeciydi Türkiye'de. Ama bayan kuaförü olarak dil eğitimi aldığı sırada bayan kuaförü olarak çalıştı ve bayan kuaförü oldu. Yani legal olarak mümkün değil ama bu durumu çok fazla suistimal etmezseniz yani İngiltere hükümeti bunun karşısında size herhangi bir yaptırım uygulamıyor. Dil eğitimi aldığınız süre boyunca çalışabiliyorsunuz yani. Çok büyük bir problem olmuyor. Ben dahil çalışan arkadaşlarım hiçbir bir problem yaşamadı.
Buradan da senin aracılığınla merak eden arkadaşlarımıza cevap vermiş olalım. Peki sen konaklama tercihinde nelere dikkat ettin?
Evet.
Öğrenciliğin süresince aile yanında konaklamayı mı, yurt konaklamasını mı tercih ettin ya da konaklamayı kendin ayarlamak mı daha mantıklı?
Yani benim açımdan şu şekilde gelişti. Konaklama için ekstra ücret isteniyordu. Ben kendim bulabileceğimi düşündüm. Facebook'ta çeşitli gruplar var Türklerin olduğu. Sadece bu işi yapan insanlar var. Onlarla iletişime geçtim. İlk etapta geldiğimde ilk bir ay Türk ailenin yanında kaldım. Daha sonrasında bir ay daha uzattım. Totalde 2 ay Türk bir ailenin yanında kaldım. Ama bunu pek tavsiye etmiyorum ben insanlara. Bunun yerine çeşitli farklı ülkelerden insanların olduğu yurt konaklamasını tercih etmeleri bence daha doğru olur. İnsanların hem farklı aksanlarda nasıl konuşulur, nasıl dinlenir, nasıl öğrenilir, nasıl anlaşılır, bunları öğrenmesi için gayet güzel bir yol olduğunu düşünüyorum yurt konaklamasının. Yani buraya gelecek arkadaşların bence ilk etapta en azından 2 veya 3 ay yurt konaklamasını deneyimlemesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Şu anda peki nasıl konaklıyorsun? Nerede kalıyorsun?
Şu anda ben arkadaşımla beraber kalıyorum. İkimiz bayağı uzun süredir beraber yaşıyoruz. 2 senedir falan. O şekilde.
Öğrenciliği bıraktıktan sonra kendin.
Öğrencilik bitti. Şu an aynen. Tam zamanlı olarak çalışıyoruz. Ben de çalışıyorum, o da çalışıyor.
Hı hı.
İkimiz de çalıştığımız için hem masrafların daha aza indirgenmesi konusunda bize faydası olduğu için ikimiz bir evde kalıyoruz, beraber yaşıyoruz.
Çok güzel. Senin de ilk yurt dışı tecrüben İngiltere.
Evet.
Az önce de biraz bundan bahsettin ama hayalin İngiltere miydi? Yani dil eğitim programına katılmadan önce de İngiltere'de yaşamak gibi hayalin var mıydı?
Yani ilk etapta benim İngiltere'de yaşamak gibi bir hayalim yoktu açıkçası. Ben kabin memurluğu okuduğum için aldığım dil eğitimi sonrası Türkiye'ye dönmek istiyordum ve hani bu işi Arap Hava Yolları'nda da yapabilirim diye düşünüyordum. Fakat her şey sizin planladığınız gibi gitmiyor hayatta.
Hı.
İngiltere'ye geldiğimde gerçekten İngiltere'yi ve Londra'yı çok sevdim. Yani burada yaşamanın iyi bir fikir olduğunu düşündüm. Herkese sordum. Çok insanla bunu istişare ettim. Yani doğru yolun benim için bu olduğuna karar verdim ve İngiltere'de kaldım.
Güzel. Peki hayallerini ertelemeyen ve bu sene bu yaz İngiltere'ye dil eğitimi için gelecek olan arkadaşlarımıza mutlaka görmeleri gereken bir yer tavsiye edebilir misin? Senin en çok etkilendiğin şehir neresi oldu?
Yani ben çok fazla gezmedim açıkçası ama ben Newcastle'ı çok sevdim. İki tane birbirine yakın üniversite var. Buraya gelip yüksek lisans yapmak isteyen, master yapmak isteyen arkadaşlar için gerçekten Eskişehir gibi bir yer. Yani gezilmesi, görülmesi gereken çok yer var. Çok fazla müze var Newcastle'da. Çok yakın. Yani şehirler üniversitenin göbeğinde, hani şehir direkt üniversitenin etrafında kurulmuş. Her yere ulaşım yürüyerek çok kolay. Benim en sevdiğim şehir İngiltere içerisinde Newcastle oldu o bakımdan.
Birçok güzel şehrinden bir tanesi, evet.
Evet, evet.
Aslında biraz ben tecrübelerini merak ediyorum. Senin Londra'da üçüncü senen ve bu süre içerisinde İngilizlerin sana en tuhaf gelen özellikleri nelerdi?
Hı hı. Evet.
Ya da çok tuhaf bulduğun bir yiyecekleri var mıydı mesela?
Yani var, kahvaltıları bana kesinlikle çok tuhaf geliyor. Yani bu İngiltere'de bulunduğum süre içerisinde sadece bir kere deneyimledim ve bir daha deneyimlemedim. Kahvaltıda tatlı bean ve blood sausage yemeleri çok garip gerçekten. Yani kahvaltıya o kadar ağır başlamaları bana garip geliyor. Hala da ben nasıl yiyebildiklerini anlam veremiyorum yani.
Bir de biz Türk kahvaltısına alışınca tabii <laughs> başka kültürlerin kahvaltıları ayrı farklı geliyor, doğru.
Aynen öyle. Yani kesinlikle çok farklı geliyor. Çok farklı geliyor. Hiçbir türlü ama Türk İngiliz kahvaltısına hiçbir şekilde alışamadım yani.
Biz burada sohbet ederken aşağıda sorularımız da gelmeye başladı. Birçok soru gelmiş hatta.
Tabii.
Biraz da onların sorduklarına bakmak istiyorum. İlk sorumuz, siz kaç aylık bir dil okuluna gittiniz? Hiç İngilizcem yok ve bir aylık bir programla en azından İngiltere'yi görmek istiyorum. Ama İngilizcem ne kadar gelişir?
Yani şimdi şöyle bir ay İngiltere'yi gezmek için yeterli bir süre ama dil öğrenmek için yeterli bir süre değil. Yani bir ayda gerçekten oturup çok çalışması lazım. İngilizcesini benim kendi kanaatim minimum 3 aylık bir programa kaydolup o şekilde dil öğrenmeye çalışmak. Yani insanlarla communication kurmak bu işin en kolay ve en düzgün yolu. İngilizceyi öğrenebileceğiniz en iyi yol bir İngilizce konuşmak. Bunun dışında geri kalan yöntemler de var tabii ki. Ben en çok ve en kolay bu şekilde öğrendim. Hala da o şekilde devam ediyorum yani. Bir insanla sohbet etmek İngilizce öğrenmenin en kolay yolu burada.
Doğru, konuşmadan öğrenemezsin dedikleri de burada doğru çıkıyor gerçekten.
Aynen öyle.
Ben de bu konuda bir yorum yapmak istiyorum.
Tabii.
Öncelikle mucize beklemeyelim gerçekten arkadaşlar. Yurt dışında dil eğitimine gidersem İngilizcem kendi kendine gelişir gibi bir algı var. Bu çok yanlış. 6 aylık dil eğitimine gittiği halde A2 seviyesinden çıkamayan çok fazla öğrencimiz var.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Verilen ödevleri yapmıyorlar. Hocalarının tecrübelerini umursamıyorlar. Okul dışında kendilerini daha rahat hissettikleri için Türk arkadaşlarıyla daha çok vakit geçiriyorlar. Dil okuluna gittiğinizde aslında okulunuz sizinle aynı İngilizce seviyesine sahip farklı dillerden, kültürlerden öğrencilerle karşılaşma fırsatı da veriyor bir yandan. Tabii bu öğrencilerin profilleri de okulun kalitesiyle doğru orantılı. Ama siz kendiniz ne kadar geliştirirseniz ve temeliniz ne kadar sağlam olursa da aldığınız eğitimden o kadar fayda alırsınız diyorum. Ve izleyicilerimizden gelen diğer soruya geçiyorum.
Tabii.
Mutlaka yayınımızda bu süreçte maliyetlerin ne kadar olabileceğiyle ilgili sorular alıyoruz. Ben tekrar buradan bunun kişiden kişiye değişebileceğini hatırlatıyorum.
Hı hı.
Diğer sorumuz, Londra çok pahalı mı? Aylık harcamalarım ne kadar tutar?
Yani Londra'da benim kanaatimce pahalı olan iki şey var. Konaklama ve yol masrafları. Onun dışında kalan diğer şeylerde alım gücü gerçekten yüksek. Yani ortalama bir insanın çalışmıyorsa eğer aylık minimum gideri 800 ile 1000 pound arasında oluyor burada. Buna ev kirası, yol masrafları, işte mutfak masrafları, yani kişisel dışarıya çıkıp harcadığın paralar da dahil. Yani aylık olarak minimum 1000 pound'tur bence burada bir insanın gideri.
Bir tane de ben soru sormak istiyorum araya girip.
Tabii.
Yurt dışında yabancı dil öğrenimine gittiğinde herkesin mutlaka kırdığı potlar, yanlış anlaşıldığı durumlar olabiliyor. Tabii bunlara geriye dönüp baktığımızda hepimizin anılarında eğlenceli birer hatıra olarak kalıyor ama senin böyle bir anın var mı acaba?
Hı hı.
Varsa dinlemek isteriz.
Yani böyle bir anım var. Yine şu an yaşadığım arkadaşımla beraber aynı evde kalırken bir gece arkadaşlarla toplandık. Bayağı kalabalıktık. Yani çok fazla gürültü yaptı komşumuş. Daha sonrasında biz evden kovulduk ertesi gün. Ondan sonra mecburen kendimize yeni bir ev bulmak zorunda kaldık. O şekilde
Biraz aslında trajikomik bir durum olmuş sanırım. Sizin için zor bir durumda kalmışsınız ama İngilizlerin de bu konuda biraz sert olduğunu anlıyorum ben söylediklerinden de.
Aynen. Evet, kesinlikle yani belli kurallar çerçevesinin dışına kesinlikle çıkmıyorlar. Yani o evde siz iki kişi yaşıyorsanız üçüncü bir kişiyi yani ev sahibinden habersiz eğer eve getirirseniz bu gerçekten büyük bir problem yaratıyor onların gözünde. Yani kurallar konusunda çok katılar. Ben gelecek arkadaşlara buradaki kuralları çiğnememelerini kesinlikle tavsiye ediyorum yani.
Evet, buradan öyle bir tavsiye de vermiş olalım. Yoksa gerçekten zor durumda kalabiliyorlar senin de kaldığın gibi.
Aynen. Aynen öyle. <laughs> Bir anda.
Başka bir soruya geçiyorum.
Tabii.
İngiltere'ye güneşin batmadığı imparatorluk diyorlar ama yağmurlar yüzünden güneşi görmek mümkün oluyor mu?
Yani doğru diyorlar bir yerde. Yani haftanın 7 gününün en azından 4 veya 5 günü yağmurlu burada. Ama bahar ayları geldiği zaman Mart'tan sonra genelde havalar daha açık devam ediyor. Yaz aylarında belli bir dönem çok sıcak oluyor. Yani en azından bir 2-3 haftalık süreçte burada 30-35 dereceleri görüyorsunuz ve güneş hiç gitmiyor.
Yağmur konusunda çok endişe etmelerini gerektirecek bir durum yok. Bir yağmurlukla işi çözerler bence. O şekilde yani.
Havalardan bahsetmişken biraz bir soru daha soralım. Londra'da gerçekten yazın insanlar parklarda güneşleniyor mu?
Tabii. Yani evet, şöyle aslında burası bir ada, etrafı okyanusla çevrili. Ama Londra sahil kentlerine çok uzak olduğu için, İngiltere'nin tamamen merkezinde olduğu için insanlar sahil kenarlarına gitmek yerine parklarda güneşlenmeyi tercih ediyor. Yani bu doğru. Hatta parklarda değil, bazı insanlar evlerinin teraslarında da çatılarda da güneşleniyorlar yani.
Tabii Türkiye'de çok fazla karşılaşmadığımız bir durum olduğu için bu.
Evet.
İnsanlara da biraz tuhaf gelebiliyor, farklı durabiliyor.
Yani ilk geldiğimde bana da tuhaf gelmişti ama gözünüz zamanla alışıyor yani.
<laughs> İzleyicilerimizden son bir soru daha almak istiyorum.
Tabii.
Öğrenci olarak gittiğinizde maddi açıdan zorlandınız mı?
Yani ilk etapta tabii ki belki maddi olarak değil ama hem manevi, ilk defa ben ailemden ayrı kalmıştım. Üniversitede İstanbul'da okuduğum için. Yani ilk geldiğimde manevi olarak zorlandım ilk etapta ama maddi olarak çok fazla zorlandığımı söyleyemeyeceğim. Çünkü geldiğim zamanın, yani geldiğimden sonraki hafta ben bir Türk coffee shop'unda iş buldum ve çalışmaya başladım. Zaten Türkiye'den de tecrübem olduğu için çabuk adapte oldum. Maddi olarak kendilerini zorlanacaklarını düşünmüyorum arkadaşların. Yani tabii ki zorlanabilirler, yani şu an pound 10 lira. Ama buna hazırlıklı gelmelerini ben tavsiye ederim gelecek arkadaşlara. İlk etapta zorlanmadım yani.
Gittiğin dil programı gerçekten senin de orada güzel bir hayat kurmana vesile olmuş.
Evet.
Son olarak bu yayını izleyen, olmak isteyen öğrencilerimize vermek istediğin tavsiyeler neler?
Yani ben buraya 22 yaşında geldim. Yurt dışına çıkıp dil eğitimi almak için çok erken bir yaş değil ama ilk defa çıktığım için yurt dışına yaşamak için burada gerçekten erken bir yaş. Yani gelecek arkadaşlara en büyük tavsiyem benim. Kesinlikle hayallerini ertelemesinler. Türkiye'de yapabileceklerini düşünmedikleri şeyleri en azından imkanları doğrultusunda yurt dışında bir kere denemelerini ben tavsiye ediyorum. Kesinlikle cesaretli olsunlar. Yani bu hayata herkes bir kere geliyor. Biz de bir kere geliyoruz. Yani insanların buraya gelip pişman olup döndüğüne ben çok şahit olmadım. Ama buraya gelip dil eğitimi alarak veya yaşayarak buraya gelip hayatlarına devam ettiğinde daha mutlu olduklarına daha çok şahit oldum.
Yani gelecek arkadaşlara en büyük tavsiyem kesinlikle cesaretli olsunlar. Yani bu hayatta gerçekten korkmalarını gerektirecek bir durum yok. Çalışarak, isteyerek her şey başarılabiliyor. 2 sene içerisinde büyük şeyler de başarabilirsiniz. Yani söyleyeceklerim bunlar. Toparlamadım tam sonunda.
Evet, o zaman hayallerinizi ertelemeyin diyoruz biz de. Umarım herkesin senin gibi bu deneyimi tatmak için fırsatı olur.
Kesinlikle. Umarım.
Lemon Akademi ailesi olarak seni yayınımızda görmekten büyük keyif aldık. Çok faydalı bilgiler verdiğini düşünüyorum ben bizi izleyenlere.
Ben de size.
Detaylı bilgi almak isteyen, daha fazla soru sormak isteyenler de bize her zaman ulaşabilirler. Bunu da tekrar hatırlatmak istiyorum. Tekrar katılım için sana çok teşekkür ederim Ali.
Ben çok teşekkür ederim Pınar Hanım. İyi akşamlar size de.
İyi akşamlar, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.